Metanolün nasıl yandığını görüyorsunuz değil mi? Oldukça güzel. Ama gelin bu alevleri biraz daha renklendirelim. Bugün metal tuzu yakıyorum. Malzemeler: çakmak, metal kase, metanol, bakır klorür, sodyum klorür, demir klorür. Renkleri daha iyi görmek için ışıkları biraz söndürdüm. Daha iyi sonuçlar elde etmek adına bakır klorürü metal kasemin içerisine koyacağım. Bildiğiniz gibi bunlar metal tuzları. Daha önce metal tuzları ile ilgili bir deney yapmıştım. Hatırlarsanız. Şöyle spatülümden faydalanıyorum. Üzerine metanol ekliyorum. Az evvel gördüğünüz nasıl yanıyor metanol. Şöyle göstereyim sıvı formda. Metanolün bir diğer adı odun alkolü. Neden odun alkolü deniyor? Çünkü ilk defa odunun destilasyonu sırasında ortaya çıkmış bir alkol. Zehirli. O yüzden bu deneyi evde yapmayın arkadaşlar. Ben de dikkatli bir şekilde şöyle döküyorum. Şimdi yakacağım. O yüzden şöyle eldivenlerimi çıkartayım. Bakır klorürü ateşe veriyorum. İlk anda yeşil rengi gördünüz değil mi? Böyle kutup ışıkları gibi. Şimdi evet, bakın. Yanmaya başladı. Harika oldu ya. Süper oldu ya. Nasıl da yandı ama. Gördüğünüz gibi metanol çok yanıcı bir madde. Bu metanol aynı zamanda bu Monster Truck denen bir tane böyle canavar şeyler var arkadaşlar. Bilirsiniz böyle ne jip ne kamyon gibi. Özellikle yurt dışında, Amerika'da falan böyle oluyor genelde. Bunların yakıtı olarak da kullanılıyor ama tabii ki kendisi de zehirli bir madde olduğu için çevreye zararı çok. Ama biz çevreciyiz değil mi arkadaşlar? Animasyondan da hatırlayacağınız üzere biz biyodizeli destekliyoruz. Metanolü de bir biyodizeli elde etmede, bir de burada metal tuzlarını yakmada biliriz. Onun dışında uzak duruyoruz. Sodyum klorürden de bir miktar şöyle döküyorum. Şimdi üzerine metanol döküyorum. Açalım kapağını.
Eldivenimi çıkartayım, yakarken sıkıntı olmasın. Şöyle. Ve bakalım sodyum klorür hangi renge dönecek? Evet, şu an alev renginde, metanolün kendi rengi gibi. Birazdan sodyum klorürü yakmaya başlayacak. Bakın rengi dönmeye başladı. Turuncu gibi bir renk ortaya çıktı arkadaşlar. Bakır klorürden farklı olarak sodyum klorür yandığında turuncu rengi elde etti. İlk başta metanol yandı. Şimdi sodyum klorür yanmaya başladı arkadaşlar. Ve turuncu bir renk ortaya çıktı. Evet, bakır klorürü gördük, sodyum klorürü gördük. Şimdi bir de demir klorür var. Bugün elimde bu malzeme vardı. Bakalım nasıl bir renk verecek? Şu an ben de bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Şöyle açtım. Bu da böyle ay taşı gibi bir şey ya. Çok enteresan. Demir klorür. Daha önce bir deneyde kullanmıştık hatırlarsanız. Şimdi onu koydum kaseye. Bir parça daha atayım. Yine metanol. Şu an metanolün renginde. Normalde aslında kendisi renkli bir malzeme ama yanarken nasıl bir alev çıkartacak bilmiyorum. Yanmaya başladı. Böyle yeşil hareler var şu an etrafta. Onları görüyorum. Bu da çok güzel yandı ya. Sarı, yeşil ve böyle turkuaz renklerini görebiliyorum ben şu anda. Enteresan. Yani sodyum klorürden farklı olarak sodyum klorür biraz daha turuncuydu. Bu daha böyle bir sarı. Sarı ve mavi, sarı mavi yeşil gibi bir şey. Enteresan bir renk. Metal tuzları yakıldıklarında neden renk verir biliyor musunuz? Çünkü alevin enerjisini kazanırlar ve elektronlarını bir üst seviyeye çıkarırlar. Biliyorsunuz her atom ya da molekül kararlı halde olmak ister. Bu yüzden tekrar eski hallerine dönerken kazandıkları enerjiyi verirler ve bu kazandıkları enerji de farklı seviyelerde olduğu için farklı ışık renkleri ortaya çıkar. Her maddenin kazandığı ve verdiği enerji farklı olduğu için maddeler farklı dalga boylarında ışık saçarlar ve bunlar da farklı renkler olarak gözlemlenir. Soru: Deneyimizde kararlı olmaya çalışan metal tuzları yanınca fazla enerjilerini ne olarak atarlar? A. Işık, B. Ses. Metanolün farklı kullanım alanlarını hem deneyimledik hem de animasyonumuzda canlandırdık. Bakalım haftaya yeni neler öğreneceğiz? Abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.